Şu şekilde ağzımıza yerleştiriyoruz.
Ben o kaşığı istiyorum ama.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle
Ne olur ne olur sana
Hile yok yani.
birlikte
güvenmiyorum.
Hile yok, tamam. Şu şekilde
Minecraft değil, YouTube'da Android cihazlarda nasıl profil fotoğrafınızı yapacağınızı söyleyeceğim. Birincisi Google Artı diye bir uygulamaya ihtiyacınız var. Aha. Ben buradan yaptım profilimi. Şimdi arkadaşlar, Google Artı'ya girdiğinizde direkt size diyecektir ki şu an bir profil fotoğrafımız yok diyecek. Fotoğraf ekleye tıklayın lütfen. Oradan tıkladığınızda sonra tıkladıktan sonra bir dakika, ben de kendim yapabilirim belki. <clears throat> Sonra istediğiniz bir fotoğrafı oradan yapmanızı sağlıyor. O nasıl desem, kendisi yüklüyor. Sonra tabletinizi açıp kapattığınızda oluyor. Bir şey anlatmışımdır. Bir daha anlatıyorum arkadaşlar. İlk önce Google Artı uygulamasına giriyoruz. Fotoğraflar. Benim fotoğrafım bu. <laughs> Tek. Sonra size ilk başta profil fotoğrafınız yok diyor. Ona giriyorsunuz. Profil ayarla diyorsunuz. Şu an kendim nasıl yapacağımı bilmiyorum. Sonra istediğiniz bir profili seçip gönderiyorsunuz. O ayarlıyor. Sonra tabletinizi açıp kapattığınızda oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler.